Kral, İsmet büyüt, büyüt. Görüntüyü büyüt. Kadro değeri Galatasaray'ın 176 milyon euro. Kral.
Evet.
Başakşehir'in 47 milyon euro. Ya zaten büyük bir fark var. Doğru mu? Yani aslında baktığımızda
Yücel dost doğru ilk yarıdaki oynanan maç 7-0 mı 7-1 mi ne bitmişti? Öyle hatırlıyorum.
7-0'dı, evet. Evet kral. İsmet hemen kadro gelsin. Bize dön. Bize dön, hem kadroyu getir. Hem de bir taraftan evet kadro gelsin. Tipik 4-2-3-1 oynattı Okan Hoca. Ve özellikle orta sahada Torreira göz doldurdu. Müthiş işler yaptı. Defansta müthiş işler yapan özellikle Abdülkerim, Nelson, Boey, Kazımcan da zaman zaman iyi işler yaptı. Ama Torreira'nın bitmek tükenmek bilmeyen enerjisi ve orada kaptığı toplarla aynı zamanda bütün hava toplarını alan bir Galatasaray vardı. Ön bölgede de şanssız olan Mertens, Kerem, Rashica'nın vurduğu toplar rakibin kalçasına ya da sırtına vurdu. Bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. Duran toptan atılan goller ve penaltı. Kral sen söyleyecek misin? Önce hemen şu penaltıyı gösterelim. Ardından sen yorumlarını yap. Görsellerimize bakalım. İsmet, Galatasaray'ın penaltı pozisyonu gelsin. Evet. Büyüt İsmet, büyüt. Burada Oliveira içeriye 18'in içine bir orta yapıyor. Deniz burada ne hikmetse bulunması biraz şanssızlık kendi takımı adına. Omzuna çarpıyor. VAR tavsiyesiyle Halil Umut Meler penaltı kararını verdi. Dakika 45 artı 7 idi. Penaltıyı Icardi kullandı. Evet, gelelim. Penaltıya gelelim. İsmet bir sonrasına gelirsen. Kral penaltıyı Icardi gole çevirdi. Bu sefer ne bir panenka yaptı, ne ayak içi yaptı. Geldi. İnanılmaz derecede sert vurdu. Muhammed'i ayrı yere, topu ayrı yere yolladı ve takımının 3 puan almasını sağladı. Evet, dönelim bize. Kral sendeyiz. Buyur. Hem yorumlarını yap hem görsellerimiz var. İsmet yavaş yavaş da görsellere geçeceğiz.
Yücel, Galatasaray'ın 12. adamı çok önemli. Taraftarı gerçekten inanmış ve eğer Galatasaray defans yapıyorsa Galatasaray taraftarı defans yapıyor. Eğer Galatasaray hücum yapıyorsa toplu halde Galatasaray taraftarı hücum yapıyor. İşte bunlar çok önemli, çok değerli. Yani inanmışlık farklılığı getiriyor. İlk yarıda %75 top Galatasaray'da. Şutlarda 13'e 2 avantajlı. Kornerde 5 korner atıyor, bir korner yiyor. Yani baktığımız zaman takım halinde çok istekli, arzulu, tempolu, inanmış bir Galatasaray'ı görüyoruz Yücel. Yani hocası da, oyuncusu da, taraftarı da tek yürek olmuşlar. Bu çok büyük avantaj. İşte bu da hem galibiyeti hem de en önemlisi şampiyonluğu getirecek takımdaşlıktır bu. Başka bir şey değildir. Kutluyorum, tebrik ediyorum. Zor da olsa bu maçı kazanmasını bildiler. Bir gün önce 1-1 kalan Fenerbahçe var. Bu maçı kazanmaktan başka şansları olmayan bir Galatasaray 1-0 olmasına rağmen kazanmasını bildi. Şampiyonluk yaklaştıkça futbolcuların atmosferi, heyecanı, stresi ön plana çıkar. Ama baktığımız zaman Galatasaray gerçekten acayip tempolu oynuyor. İstekli, arzulu, sevdalı ve ben diyor ki bu sene şampiyon olacağım diyor. Tek arzusu var Galatasaray'ın, şampiyon olmak. Yani şeye de gelince Icardi'de tebrik ediyorum. Sorumluluk alması çok önemli. Ama haddini bilmesi de çok önemli. Hani Panenka atan, lakayt gelip topa çok kötü vuran bir Panenka. O Panenka o golü atsaydı, o penaltıyı atsaydı bugün puan farkı 7 idi Yücel. Puan farkı 7 idi.
O Panenka vuruşunu, o Panenka vuruşunu.
Muslera geçen hafta vuruş, tabii o Panenka vuruşunu yapmasaydı, penaltıyı dünkü gibi atsaydı fark bugün 7 puandı Yücel. Eğer Muslera 20-25 yıllık yani tecrübeli, kaliteli Muslera birinci bölgeye topu atıyor, gol yedirtiyor takımına. Neyse bunlar futbolda olan şeyler ama ne Muslera'ya oyunda olması yakışıyor ne de Icardi'ye böyle geçen haftaki gibi çirkin bir penaltı vuruşu yakışıyor. İşte ben Icardi'yi böyle görmek istiyorum. Şimdi Yücel, baktığımız zaman Icardi ne İtalya'da, ne İngiltere'de, ne Fransa'da, ne İspanya'da oynayamıyor. Ama çok kaliteli mi? Evet. Çok başarılı mı? Evet. İşte Türkiye Ligi'ne gelmesinin bir sebebi var. Çalışmıyor. Çalışmazsan Avrupa'da oynayamazsın. Ama Türkiye'de çalışmazsan o yeteneklerin bile az da olsa sahada gereğini yaparsın. Çıkarsın, gol atarsın. Bence Icardi'nin en büyük handikapı bu. Çok rahat hem Fransa'da hem İspanya'da hem İngiltere'de oynayabilecek kaliteye sahip, oynayabilecek yeteneğe sahip. Ama gel gör ki antrenmanı sevmiyor.
Başka futbolun dışında her şeyle uğraşıyor. O yüzden yapacak tek bir şey yok. Biz Icardi'yi Türkiye'de seyretmeye devam edeceğiz. Öyle görünüyor.